Bir zamanlar, geniş ve yemyeşil bir vadide büyük bir çiftlik bulunurdu. Bu çiftlikte birçok hayvan yaşardı ama aralarında en dikkat çekeni küçük kahverengi bir inekti. Bu inek diğer ineklerden farklıydı, çünkü o dans etmeyi çok severdi. Bu küçük inek her sabah güneş doğarken uyanır ve ilk iş olarak ahırın arkasındaki geniş çayırlığa giderdi. Orada gün ışığıyla parlayan çiçeklerin arasında zarifçe dans ederdi. Diğer hayvanlar onu hayranlıkla izlerdi. Küçük inek dans ederken etrafındaki her şeyin uyum içinde hareket ettiğini hissederdi. Rüzgar yaprakları hışırdatır, kuşlar onun ritmine uygun şarkılar söylerdi. Bir gün bu küçük dansçı inek ahırın yanında bir kutu buldu. Kutuyu açtığında içinde birkaç tane mum olduğunu gördü. Mumlar güzel kokular yayıyor ve renkli ışıklar saçıyordu. Bu mumlar küçük ineğe çok ilginç geldi. O akşam, gün batarken mumları yakıp çayırda dans etmeye karar verdi. Gün battıktan sonra küçük inek mumları yaktı ve çayıra yerleştirdi. Mumların ışığında dans etmeye başladı. Işıkların sıcaklığı ve kokuları küçük ineğin dansına farklı bir boyut kattı. Adımları daha zarif, hareketleri daha uyumlu oldu. Mumların ışığında dans ederken kendini adeta büyülü bir dünyanın içinde buldu. Çiftlikte yaşayan diğer hayvanlar, küçük ineğin mumlarla dans ettiğini gördüğünde büyülendiler. Özellikle geceleri izlemek onlar için adeta bir şölen gibiydi. Her akşam hayvanlar toplanır ve küçük ineğin dansını izlerdi. Bu dans sadece bir eğlence değil, aynı zamanda çiftlikteki hayvanların arasında bir birlik ve beraberlik duygusu yaratırdı. Bir gün çiftlik sahibi bu durumu fark etti. Küçük ineğin dansını izlediğinde çiftlik sahibinin yüreği mutlulukla doldu. O andan itibaren çiftlik sahibi her gece küçük ineğin dans etmesi için mumlar getirmeye başladı. Çiftlikteki herkes için bu anlar çok kıymetliydi. Küçük inek, bu danslarıyla çiftlikteki her canlının kalbinde taht kurdu. Zaman geçti ve küçük inek büyüdü. Ama mum ışığında dans etmeyi hiç bırakmadı. Onun bu tutkulu dansları, çiftliğin ve orada yaşayanların mutluluğunu artırdı. Küçük ineğin bu eşsiz yeteneği, çiftlikte anlatılan hikayeler arasına girdi ve nesilden nesile aktarıldı. Böylece, küçük kahverengi inek, danslarıyla ve mum ışığında yarattığı büyülü anlarla çiftliğin en özel üyelerinden biri olarak hatırlanmaya devam etti. Onun dansı, sadece çiftlikteki hayvanlar için değil, tüm vadi için bir umut ve mutluluk kaynağı oldu.